Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. iki Ekim Perşembe günü bugün. Oğlaklar, açtım fincanınızı. <clears throat> Şöyle görün siz de. Evet, büyük bir sevinç alacaksınız gözlüklü birinden. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sanki kırgınlıklarınız, dargınlıklarınız sürüyor. Birilerine sanki arkanızı dönmüşsünüz, çok kırıldım, çok darıldım diye. Sizi korumayan, başkalarını koruyan biri var karşınızda. Onlara laf söyletmiyor. Size laf söyletiyor, onlara laf söyletmiyor. Stresten biraz daha uzak duracaksınız. Oluk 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 böyle akıtacak hanenize birileri var. Maddi yönden sizi düze çıkartacak. Oluk oluk akıtacak hanenizin içine. Canınıza tak etmişlikler var artık. Maddi manevi yoluna sokacaksınız her şeyi. Maddi olarak düze çıkıyorsunuz, manevi sıkıntılar çıkıyor. Manevi sıkıntılar hallediyorsunuz, maddi sıkıntılar çıkıyor. Bunları bir e, yoluna sokacaksınız. Gözünün içine baktıkça ilerlemeyen bir şeyler var. Ondan bir şeyler beklediğinizi hissediyor karşınızdaki kişi. Parçalangınlık yaşamamak için ayrılmak, boşanmak istemiyorsunuz. Çocuklar dağılmasın, yuvamız dağılmasın diye sustuğunuz, sesinizi çıkartmadığınız bir şeyler var. Yavaş yavaş işleriniz rayına girmeye başlayacak. Sürekli bir telefondan bir haber alacaksınız. Telefondan böyle bir haber alacaksınız. Yüzünüz gülüm, yüzünüzde bir gülümseme olacak. Sıkıntılı günler geride kalıyor artık. Değişime hazır olacaksınız. Hızlandırmalı bir şeyleri yaşayacaksınız siz. Başkalarının etkisinde kaldığınız için hayatınıza yön veremiyorsunuz. Güvenmediğiniz kişiler de var etrafınızda. Çok fazla güvenmiyorsunuz.
Bir düşüneyim diyecekler. Sizden giden teklif olacak karşınızdaki kişiler. Bir düşüneyim diyecekler. İçinize akıttığınız çok fazla gözyaşlarınız var. Ekmeğini taştan çıkartacak bir birisi var. Gurur duyacaksınız hanenizin içinde. Bir erkeğin üstünde bir duygu sömürüsü var, baskı var. O yüzden hayatına bakamıyor. Bir kere evlenmiş, boşanmış, sanki baskı var üstünde, ya çocukları tarafından ya ailesi tarafından. Ama ikinciye niyetlendiği anda, evlenmeye niyetlendiğinde karşı çıkan kişiler var. Kendi başınızın çaresine bakacaksınız maddi manevi. Maddi manevi kendi başınızın çaresine bakacaksınız. Kendinize güveniyorsunuz. Siz sağlıklı olduğunuz sürede, sürece çalışmalarınız her zaman devam edecek. Kolay kolay sizin yıkılışınızı görmeyecekler maddi manevi. Bir kazma çıkmış birinin elinde. Ya temel attıracaksınız ya böyle bir e, bir iş yeri yaptıracaksınız ya tadilat ya bina. Onun gibi bir şeyler yaptıracaksınız. Alacağınızı yapacağınızı bazı şeyleri kimseye söylemeyeceksiniz. Ne zaman ne zaman diye sordukları zaman sinir oluyorsunuz. Sevdiğini söylüyor ama hiçbir harekete de geçmiyor. Boş boş muhabbetler var burada. Ağızda kalıyor kelimeler. Seviyorum, ediyorum diyor ama sizin için hiçbir şeyi göze almıyor. Yani mesajda kalıyor bir şeyler veya dilinde kalıyor. Seven bir insan, ayrılmak istemeyen bir insan, insan gider ilk önce nikahını kıyar. Geri kalan maddi işlemleri düğündü, evde, eşyadı yaza bırakır. Yani yaz, ne zaman durum düzelirse. Ama burada işin ciddiyeti yok. Yok yani bir imza her şeyi değiştirir. Siz birbirinize daha çok bağlanırsınız. Ve birbirinizle e, evlendiğinizi bilirsiniz, eş olduğunuzu bilirsiniz. Ama burada bir e, siz bunu anlayamıyorsunuz ama herkes anlıyor sizin işinizin ciddiyetinin olmadığını.
İkiye bükülmüş karşınızdaki kişi. Sizden bir para isteyecek. Borç para isteyecekler. İşinizi de e, değiştireceksiniz biriniz. Daha güzel bir teklifler gelecek. Onları değerlendireceksiniz. El üstünde tutulacağınız yerler var. Gittiğiniz yerlerde el üstünde tutulacaksınız. Sanki saçlarını savuttura savuttura size doğru gelen müjdeyi verecek bir kişi var karşınızda. O size bakıyor, siz ona bakıyorsunuz karşınızdaki kişiye. Yani hanginizde daha önce değişiklikler olacak diye maddi manevi. Bir anda hiç akılda fikirde yokken şehir değişikliği ya da ülke değişikliği yapabilirsiniz. Öyle bir imkanlarınız olacak ki kendiniz bile şaşıracaksınız. Kendiniz hakkınız olan parayı çekemiyorsunuz ya da alamıyorsunuz. Bir sıkıntı yaşıyorsunuz orada. Gün doğmadan hayatınıza neler doğacak? Sevinç, büyük sevinç ve büyük mutluluklar olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.